Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere müthiş bir taktikle geldim. Bugün karşınızda efsane bir gol üstü sistemini anlatacağım. 3+3 tekniğiyle 3.5 gol üstlerini nasıl yakalayacağınızı bu videoda anlayacak ve bu taktikle çok ciddi rakamlar kazanacaksınız. Bu taktik öyle rastgele değil. 3 maçtan 3'ünü doğru yakaladığında kasa nasıl patlıyor adım adım göstereceğim. Artık 1-0, 2-0 gibi skorlarla 2.5 altlarla canınızı sıkmayın. Çünkü bu sistem gol yağmuru arayanların oyunu. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda 3+3 taktik yazmayı unutma. Çünkü bu sistem sabırla oynayan kişileri zirveye taşıyor. Haydi başlayalım. 3 gol değil, 3.5 gol üstlerinin ustası olma zamanı diyorum. 3+3 tekniği ne? Nasıl 3.5 gol üstlerini yakalayacağız? Bu taktik videosunda hepsini bulacaksınız. Taktiğime geçmeden önce bu videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izlemenizi siz değerli kardeşlerime tavsiye ediyorum. Lafı daha fazla uzatmadan öncelik olarak nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrenelim. Arkasından da 3+3 tekniğini kullanmaya başlayalım. Evet kardeşlerim, 3+3 tekniğiyle 3.5 gol üstlerini nasıl yakalayacağınızı birazdan anlatacağım. Ama öncelik olarak dikkat etmemiz gerekenleri söylememiz gerekiyor. Takımların son iki maçını baz alacağız. Son iki maçta gol toplamlarının 3-3 olması gerekiyor. Ne demek istediğimi birazdan daha net bir şekilde anlayacaksınız. Gelin 3.5 gol üstlerini yakalamak istiyorsak bu 3+3 tekniğini nasıl kullanacağız hep birlikte öğrenelim. Evet kardeşlerim, sıra geldi örnek maçlar üzerinden 3.5 gol üstü taktiğimizi hem anlatmaya hem de kanıtlamaya. İlk maçımızda Borussia Dortmund Atletik Bilbao maçını ele alacağız. Ne demiştik? Son oynadıkları iki karşılaşmalara bakacağız. Ev sahibinin de bu maçlarda 3 gol, deplasmanın da son iki maçında 3 gol atması gerekiyor. Burada bu tip böyle bir maçla karşılaştığınızda bu maça gönül rahatlığıyla 3.5 gol üstlerini deneyip sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bir başka maça geçtim. Burada da Seongnam Incheon'la oynadı ki bu maç dün oynandı arkadaşlar. Burada da yine ev sahibi takımının son oynadığı iki maçta 3 gol Toplamda 3 gol olduğunu görüyoruz. Deplasman takımının son oynadığı iki maçta da toplamda 3 golü görüyoruz. Maç 2-2 bitmiş ve maç 3.5 gol üstü şekliyle sonuçlanmış. Bir diğer maça geçtik. Burada da Everton Manchester United maçında kadınlar bunlar arkadaşlar. Everton'ın son oynadığı iki karşılaşmada 3 gol, toplamda 3 gol olduğunu görüyoruz. Manchester United'ın son oynadığı iki karşılaşmada da toplamda 3 gol olduğunu görüyoruz ve maçın 1-4 bittiğini kendi gözünüzle gördünüz. 3.5 gol üstü bahisi kazandı. Bir başka maça geçtik. Bu maçta dün oynandı. Yine Botswana maçı arkadaşlar. Bu maç için ise ne demiştik? Son oynadıkları iki karşılaşmayı baz alacağız. Son oynadıkları iki karşılaşmada toplamda 3 gol olması gerekiyor. Gine'nin maçlarında toplamda 3 gol. Botswana'nın son iki maçında da 3 golü gördük. Maç 2-2 tamamlandı. 3.5 gol üstü bahisi kazandı. Bir diğer örnek maça geçtik. Burada da Millwall Coventry ile oynuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Millwall'ın son oynadığı iki karşılaşmada toplamda 3 gol çıkmış. Coventry'nin son oynadığı iki karşılaşmada da toplamda 3 gol çıkmış ve maç 4-0 tamamlandı. 3.5 gol üstü bahisi kazandı. Böylece taktiği sizlere hem anlattım hem de kanıtladım. Sıra geldi oynanmamış bir maç üzerinden detaylı anlatarak bu maçı sizlerle paylaşmaya. Dilerseniz gelin şu oynanmamış maç neymiş detaylıca öğrenelim. Evet kardeşlerim, 3.5 gol üstlerini nasıl yakalayacağınızı az evvel anlattım. Sıra geldi oynanmamış bir maç üzerinden bu 3.5 gol üstü seçeneğini nasıl tamamlayacağınızı anlatmaya. Öncelik olarak maçımız 17 Ekim'de oynanacak olan Al Hayfa Al İttihad maçı arkadaşlar. Bu maç şu an iddaa programında yok ama yarın bu maç eklenir. Bu nedenle de hemen sizlere bu maçı göstermek istedim. Al Fayla'nın son oynadığı iki karşılaşmada toplamda 3 gol çıkmış. Al İttihat'ın son oynadığı iki karşılaşmada toplamda 3 gol çıkmış. Bu maçın 3.5 gol üstü olmaması için hiçbir neden yok dostlar. Sizler de bu maça gönül rahatlığıyla 3.5 gol üstünü deneyebilirsiniz. İddaa programında yok, yakında eklenecek. Ben başka bir bahis sitesinden bu maçın oranına baktım. Alfa ile Al İttihat'ın 3.5 gol üstünün oranı 2.70. Sizler de 3.5 gol üstlerini oynarken Tekli tekli değerlendirmeye ya da en fazla ikili kombine yapmaya çalışın arkadaşlar. Daha fazla maç yazacaksanız 3.5 gol üstü şekliyle bunu sisteme dökün ki en azından 1-2 maç kaybetse bile kazanacağınız parayı cebinizden çıkarmamış olursunuz. Taktiğimiz çok kuvvetli. Bu 3.5 gol üstlerini oynamayı seven kardeşlerimin merakla beklediği bu taktik videosunda da sizler artık ne yapacağınızı benden daha iyi biliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية وزاد شغله للحدي.